Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık doksan bir bin, Ethereum üç bin dolar seviyelerinde geziyor. Dediğimiz gibi hala Bitcoin yüz bin doların üstü, Ethereum'da iki, üç bin iki yüz dolarların üstü günlük haftalıklar kapanışlar yapmadığı sürece şu anda hala riskli piyasa. İnşallah yükselir de düşmesini tabii ki istemiyoruz arkadaşlar. Çoğu insan malda. Bildiğim kadarıyla, izlediğimiz kadarıyla çoğu insan malda. İnşallah yükselir. Niye yükselmesin? Yani düştüğü zaman sevinmiyoruz yani. Gelelim bir ikincisi fenomenler endeksine arkadaşlar. Birçok arkadaş izliyoruz burada. Bir, tüm zamanımızı işte ne bileyim takip ediyoruz. İnsanlar ne düşünüyor vesaire. Algoritmalar da buna bakıyor arkadaşlar. Herkes ufaktan ayıdayız artık yani boğa falan vesaire yok. Bir de şunu da söyleyeyim. Zaten CoinMarketCap'e bakarsanız artık bedava arkadaşlar bunlar. Trading, CoinMarketCap, CoinGlass bir sürü veriye bakabiliyorsunuz. Yani onları açıp saatlerce izleyene kadar buradan biraz verilere bakın görürsünüz. CoinMarketCap'te ilk yüz yüz elli coin'e bakın. Ya hepsi ço-, çoğu boğasını yaşadı arkadaşlar. Bak on kat, yirmi kat, otuz kat, milyonlarca coin'in hepsi zaten bunları yapmaz. Anlatabiliyor muyum? Özellikle bir X C N coin'den ki ben de bundan yirmi otuz X'te falan çıktım yani. B T C Türk Pro'yu kullanıyorum bu sırada. Yani, yani ben otuz otuz beş katla çıktım ki daha yüz katları falan gördüm. Onlar da Pepe, Floki, Bonk vesaire yani anlatmaya gerek yok. Kendiniz bakın arkadaşlar, bunlar ücretsiz. Biraz bakıp inceleyebilirsiniz. Onun haricinde işte bu borsalarla alakalı vesaire, işte Japonya borsası şudur budur vesaire, bunlardan bahsediyor. Arkadaşlar kripto para, para piyasaları kendi içinde yani yükselişleri vesaire düşüşleri kendi iç dinamikleriyle yapıyor. İşte bir haber geliyor vesaire bir şey oluyor. İşte savaş çıkarsa işte herkes altın gümüşe vesaire geçiyor. Bu kendi içinde gelecek olumlu haberler vesaire, ne bileyim haber önceleri al, işte dedikoduyu al, haberi sat vesaire. Bunlarla yükselişler oluyor. Ama dediğim gibi çoğu coin de bu boğa sezonunu yaşadığı için ya yaşadı yani yirmi kat, otuz kat, elli kat, yüz kat gidenler oldu. Bunu kendiniz açıp bakabilirsiniz. Altın ve gümüşle alakalı da hala bazı yorumlar yapılıyor. İşte burası son, düştü müştü. Arkadaşlar dedikleri yerden yani altın geldi dört bin yüz elli dolara, gümüş geldi elli dört dolara yani. Yani bu bahsettiklerinde yüzde on on beş aşağılardaydı. İşte buradan dönüyor. İkili tepe yaptı vesaire. Hiçbir şey yaptığı yok. Sonuçta bunlar güvenli limanlar arkadaşlar. Kripto para piyasaları daha riskli. En olumsuz bir şeylerde insanlar hemen oraya kayıyor. Dikkat edin, paranıza sahip çıkın. Biraz bilgi sahibi olmaya çalışın. Kitap okuyun vesaire arkadaşlar. Kimseye yakıt olmayın. Gidin bir kitap alın, onu okuyun. Bu yayınları da beğeniyorsanız paylaşmanızı tavsiye ederim. Rica ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. İnşallah hepinizin cüzdanı yeşil olsun. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi günler.